Merhaba, ekonomi gündemini takip edenler için tanıdık bir kısaltma var. C D S. Yani kredi temerrüt takası. Sık sık duyuyoruz ama tam olarak ne anlama geliyor, neden bu kadar önemli? İşte bize gelen kaynaklar, makaleler ışığında bu konuya biraz daha yakından bakalım dedik bugün.
Evet, evet, iyi bir konu seçimi. C D S aslında çok temel bir mantığı var. Şöyle düşünelim, bir ülkenin ya da çok büyük bir şirketin borcunu geri ödeyememe ihtimali var, değil mi? İşte bu riske karşı alacaklıların, yani yatırımcıların kendilerini korumak için aldığı bir tür sigorta primi bu C D S.
Anladım. Yani bir nevi finansal bir güvence, bir sigorta poliçesi gibi.
Aynen öyle. Poliçenin primi, yani C D S puanı ne kadar yüksekse, piyasa diyor ki bu borcun geri ödenmeme riski o kadar yüksek. Prim düşükse tamam, risk az, durum daha güvenli mesajı veriyor.
O zaman bu C D S puanı piyasanın, özellikle de uluslararası yatırımcıların Türkiye ekonomisine bakışını, güvenini ya da belki endişesini yansıtan bir barometre gibi, öyle mi?
Kesinlikle tam olarak öyle. Yani bir algı göstergesi ama sonuçları çok somut olabilen bir algı. Zaten sizin de incelediğiniz kaynaklarda vardır. Türkiye'nin C D S'i geçmişte hani bazı zorlu dönemlerde yedi yüz, sekiz yüz hatta dokuz yüz baz puanları gördü.
O baz puan olayını da bir açsak mı kısaca? Hani yedi yüz dokuz yüz diyoruz ama ne ifade ediyor bu tam?
Tabii, çok basit aslında. yüz baz puan yüzde bir demek yıllık maliyet olarak. Yani sekiz yüz baz puanlık bir C D S, on milyon dolarlık bir borcu sigortalamak için yılda sekiz yüz bin dolar ödemek demek. Epey yüksek bir maliyet yani.
Evet, oldukça yüksek.
Bu seviyeler mesela iki bin yirmi bir sonu iki bin yirmi iki gibi dönemlerde gördük. Bu ne demek? Yatırımcı güveni azalmış, hem devletin hem de özel sektörün yurt dışından borç bulması çok pahalı hale gelmiş demek.
Anlıyorum. Peki diyelim ki bu prim düştü. Son zamanlarda olduğu gibi üç yüzlere, dört yüzlere geriledi. Bunun bize somut faydası ne oluyor? Sadece daha ucuza borçlanmak mı?
O en bilineni, en doğrudan etkisi tabii. Devlet daha düşük faizle borçlanıyor, bütçeye binen faiz yükü azalıyor. Ama işin daha em, geniş bir etkisi var. Genel bir güven havası oluşuyor. Bu da özel sektörü rahatlatıyor. Onlar da yatırım için, işlerini büyütmek için daha kolay, daha uygun maliyetli finansman bulabiliyorlar.
Yani sadece devlet değil, şirketler de fayda görüyor.
Kesinlikle. Hatta yabancı sermaye girişi hızlanabilir bu güven ortamında. E bu da ne yapar? Türk lirasına destek olur, enflasyonla mücadeleye belki dolaylı yoldan yardım eder.
Bir iyileşme döngüsü potansiyeli yani.
Bir domino etkisi gibi yani, olumlu yönde.
Aynen öyle, potansiyel olarak öyle. Ama şunu da hep akılda tutmak lazım. C D S tek başına bir sihirli değnek değil. Kaynaklarda farklı uzmanlar da vurgulamıştır mutlaka. Yani ekonomik politikaların tutarlılığı, Merkez Bankası'nın adımları, öngörülebilirlik, hukuk sistemine güven, jeopolitik durum, bunların hepsi bir bütün.
Evet, hepsi birbirine bağlı.
C D S bu bütünün bir yansıması aslında. Düşmesi çok olumlu bir sinyal ama kalıcı iyileşme için o altta yatan diğer faktörlerde de e, sağlam adımlar görmek gerekiyor.
Peki Türkiye'nin bu mevcut üç yüz dört yüz bandındaki primi diğer ülkelerle kıyaslayınca nerede duruyoruz? Bu rakam bize ne anlatıyor?
Güzel soru. Kıyaslama önemli tabii. Mesela Almanya gibi çok sağlam görülen ekonomilerde C D S primi genelde yirmi, otuz, hadi bilemediniz elli baz puan falan, neredeyse sıfır risk yani. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde bu rakam doğal olarak daha yüksek ama kendi ligimizde nereye oturduğumuz önemli.
Kendi benzerlerimizle kıyaslamak lazım.
Evet, mesela Yunanistan krizdeyken iki bin puanı aşmıştı C D S'i. O artık iflas riski çok yüksek demekti. Türkiye'nin bu üç yüz sekiz yüz aralığında gidip gelen primi yatırımcıların bizi gelişmiş ülkelere göre daha riskli gördüğünü ama hani aşırı kırılgan, krizdeki ülkelerden de ayrı bir yerde konumlandırdığını gösteriyor. Tabii bu algı da e, çok değişken olabiliyor.
O zaman özetlersek C D S rakamı dediğimiz şey aslında bir tür karne notu gibi. Özellikle ülkenin borç ödeme kabiliyetine dair piyasanın genel algısını bize fısıldıyor. Düşük olması ekonomik kaynakları faiz yerine yatırıma yönlendirme imkanı sunuyor. Yüksek olması ise tam tersi, maliyetleri arttırıyor.
Çok güzel özetlediniz, aynen öyle. Ekonominin sağlığına dair önemli bir gösterge. Düşük bir C D S daha pozitif bir görünüm, artan yatırımcı ilgisi demek. Bu da ülkenin daha iyi şartlarda finansman bulmasını sağlıyor. Yani takip etmekte büyük fayda var.
O halde bu detaylı analizin ardından dinleyicilerimiz için şu soruyu düşünmeye bırakalım. Tüm bu konuştuğumuz faktörler, ekonomi politikaları, hukuk devleti, jeopolitik konum ve diğerleri, göz önüne alındığında, Türkiye'nin risk primini kalıcı olarak düşürmek için atılacak adımlar arasında sizce en kritik olan, yani olmazsa olmaz dediğiniz hangisi? Ve bu farklı alanlardaki iyileşmeler arasında nasıl bir denge ve önceliklendirme yapılmalı?